Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dedem uyuyor. Onun yüzünü boyayacağız habersizle.
Hadi bakalım, uyandırmadan yapalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Güzel bir makyaj yapın.
No.
Sus sus, uyanır ama öyle yaparsan. Ver Simay. Açayım. Hadi bakalım. Devam edin. Boya Simay. Yavaş yapın, yavaş. Simay'a. Şöyle çiçek falan yapalım mı yüzüne? Yardım edeyim mi ben de size? Hı.
Baba. Baba. Renkli renkli yapacağız. Şimdi kapat kapat.
Yavaş yavaş uyandırmayın. Uyanınca inşallah kızmaz bize. <laughs> Simay dikkat et, dedenin gözüne batırma. Durun ben yardım edeyim size. Dur şuraya kalp çizelim.
Sakal yap bir de sakal sakal. Dur, maviden sakal mı olur hiç, dur. Şu bıyıklarını uzatalım şöyle. Elini de mi boyadın? Ses yapma.
He. Ana kızım, ne yapıyorsun burada?
Eyvah. Çabuk toplayın kalemleri, uyandı.
He kızım? Ne yaptın Simay?
Sana bakıyordu dedesi.
Ne oldu kızım?
Cido baba.
Ne olmuş da?
Yüz söyleme Simay, bir şey yok.
Baba.
Dedesi sana bakıyorlardı uyuyor musun uyumuyor musun diye.
Ne kızım? Beni mi özledin kızım?
Evet.
Ya?
Ben de seni özledim.
Bak.
Ne var kızım? Kızım niye batırıyorsun oraları ya?
Dede asıl sen yüzüne bak. Kendi yüzüne.
Ne var yüzümde?
Aynaya bak.
Say mı? Ne var aynada?
Dur baksın da gelsin.
Yüzüm. Ne? Bunlar ne? Ama
<laughs> Ama güzel oldu.
ne yaptınız kızım ya?
Değil mi Miray? Güzel oldu dedi.
Allah Allah.